Ee, öncelikle milletimize geçmiş olsun diyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, kalanlara da geçmiş olsun diyorum. Ee, bu sektörde hizmet veriyoruz. Vatandaşımızdan Allah razı olsun. Çok güzel bir destek verdi her şekilde. Bakliyat olsun, şey olsun, hani gıda olsun. Ama biraz işte panik olduğu için herkes e, bir bölgeye e, yoğunlaştı. İşte vatandaşımız oradan buraya gelenler oldu. Biraz onların sıkıntısı mutlaka vardır ama gerçekten yani çok yoğun bir şekilde e, araç araç çok yoğun bir şekilde gönderim yaptık. Yani sudur, e, şeydir, bizde birkaç çeşit var ama genelde bakliyat olarak yiyecek, içecek elimizden geldiği kadar. E, bazı bölgelere yetişilmedi öğrendik. Kendi araçlarımızla safi iki araç doldurduk sadece bizim e, şirketimiz olarak. Direkt yerine, köylere, ulaşılmayan yerlere götürerek teslim ettik. Bir grup e, böyle afet bölgesine bir e, aracımız o şekilde sadece bizim şirketimiz adına götürdük. Tabii bizim işte diğer gruplardan, tanıdıklardan, eş dost, çevre olarak onlardan da getirdiler sağ olsun. Bizde olmayan ürünlerden de. Oraya da destekledik. Gerçekten çok güzel şey oldu. Biraz işte e, afet bölgesine fazlaca bir yığılma oldu. Oradan gelen vatandaşlarımız şu an onlardan biraz faydalanamıyor diyebilirim. Onun için de hani buradaki vatandaşımız sağ olsun muhtarlıklar, ne bileyim e, başkan olarak tercih edilen insanlar var. Onlar sağ olsun e, önder olup e, biraz kendi çabaları içerisinde topluyorlar. Her gün, her gün yani her gün sağ olsun yani e, bazı arkadaşlarımız hastanede e, sağ olsun doktorlarımız falan onlar bile yani yardıma ihtiyacı olan varsa diye onlar şey yapıyor, yönlendirme yapıyor. Biz buradan tedarik edip arkadaşlar aracıyla e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizimki e, biraz işte kuru gıda olunca e, elimizde olanlardan bayağı bir tedarik yaptık. Olmayanları dışarıdan hallettik. Derken yani toplandı, araç araç komple yerine ulaştırmaya çalıştık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Biraz işte e, afet bölgesine yoğunluk olunca e, biraz e, işte ister istemez Türkiye sistemi sadece e, yardım için e, çaba gösterince biraz işte fabrikalardan buraya şu an için e, biraz gecikme oldu. Yani yoksa pazartesinden itibaren e, sevkiyatlarımız devam edecek ve şu an için bir sorun yok.